Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça basit, yumuşacık, çok lezzetli, her türlü tarifte gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz nefis nefis sandviç ekmekleri hazırlıyoruz. Hemen işimize başlayalım. Öncelikle 1,5 su bardağı kadar ılık su alalım. Ardından üzerine yarım su bardağı kadar süt ekledikten sonra yarım paket instant maya veya 4'te 1 paket yaş maya, bir dolu yemek kaşığı kadar toz şeker ilavesi yapalım. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra 2-3 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekleyelim. Bu arada şeker mayanın aktifleşmesini hızlandırdığı için her zaman bu aşamada eklemeyi tavsiye ediyorum. Yani ben o şekilde yapıyorum. Sizler de öyle yaparsanız daha da güzel olur. Hemen peşinden uygun bir kase aldım. İçerisine 200 mililitrelik su bardağı ile toplamda 5 su bardağı kadar un ilavesi yaptıktan sonra bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuz ekleyelim. Elimizle orta kısmına şöyle bir çukur açtıktan sonra hazırladığımız mayalı karışımı kontrollü bir şekilde azar azar ilave edelim ve hamuru yoğurmaya başlayalım. Eğer un miktarı az veya fazla gelirse, az gelirse üzerine bir tık daha ilave edin. Fazla gelirse de çok az miktarda su ilavesi yaparak kıvamı tutturabilirsiniz. Hamurumuz ne çok sert ne de çok fazla yumuşak olmayan bir hamur olmalı. Hamuru hazırladıktan sonra üzerine toplamda 1 yemek kaşığı ortalama 50 gram kadar oda ısısında yumuşamış tuzsuz tereyağı ekleyelim ve tekrardan toparlayalım. Hamuru güzelce yoğurmaya başlayalım. İstediğimiz kıvamda çok hafif ele yapışan çok güzel bir hamur elde ettim. Kulak memesi kıvamında oldu son hali. Videoda da gördüğünüz gibi. Üzerini örtelim ve bu şekilde mayalanmaya bırakalım. Ortalama 30-40 dakika bekletmeniz yeterli. Çok daha fazla kabartmanıza hiç gerek yok. Önemli olan yeteri kadar dinlensin. Maya içerisinde tekrardan aktive olsun. Çünkü ikinci bir sefer daha tekrardan mayalandıracağımız için bu işlem çok da önemli değil. Yani tekrar uzun uzun mayalandırmanıza hiç gerek yok. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alalım. Altına ve üzerine biraz un serpiştirelim ve merdane ile olabildiğince dikdörtgen bir şekilde açalım. Bu arada kanalımda daha önce sizlerle paylaştığımda çok sevilen, çokça kez denenmiş, şahane yorumlar aldığım çok güzel bir hamburger ekmeği tarifim de mevcut. Dilerseniz kanalımı ziyaret ederek o tarifime de göz gezdirebilirsiniz. Hatta ben şuralara, yukarılara veya açıklama kısmına bir yerlere linkini eklerim. Oradan da görüntüleyebilirsiniz. Mutlaka tavsiye ediyorum. Kesinlikle denemelisiniz. Gördüğünüz üzere hamurumuzu Dikdörtgen bir şekilde açtım. Ardından üzerine ince bir katman olacak şekilde tereyağını sürdüm ki daha sonra katmanları açılan bir hamur olsun. İsteyenler sürmeyebilir. Normal ekmek gibi hazırlayıp daha sonrasında bıçakla da kesebilir. Ancak bu şekilde yaptığınızda oldukça pratik ve güzel oluyor. Hamuru uzunluğu olacak şekilde 3'e katladıktan sonra aralıklı olacak şekilde kesiyorum. Ortalama 3 parmak aralıklarla kesmeniz yeterli olacaktır. Hemen peşinden yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimize aralıklarla dizelim. Üzerlerinden birazcık bastırıp daha da genişletmeyi unutmayın ki çok fazla kabarık bir hamur olmasın. Üzerlerini bezle veya temiz bir poşetle kapatalım. Bu şekilde 10-15 dakika kadar dinlendirelim. Eğer hava soğuk ise çok daha fazla uzun süre dinlendirebilirsiniz. Ama hava sıcak olduğu için ortalama 10-15 dakika kadar yeterli geldi açıkçası. En az 2 katına kadar çıkmayı mutlaka bekleyin. Üzerlerine yumurta sarısı ve süt karışımını yavaşça fırça yardımıyla sürelim. Eğer herhangi bir yumurta alerjiniz var ise veya kokusunu sevmiyorsanız sadece süt de sürebilirsiniz. Ve son olarak fırına vermeden önce üzerlerine ben biraz da kavrulmuş susam gezdirdim. Bu gibi tariflere açıkçası çok yakıştırıyorum. Ancak elinizde yoksa veya kullanmak istemezseniz kullanmaya da bilirsiniz. Hamurlarımız hazır olduktan sonra önceden ısıtılmış 175-180 derece fırında pişmeye gönderelim. Altları ve üzerleri nar gibi kızardıktan sonra fırından çıkartalım ve ilk sıcaklığı geçtikten sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Tamamen soğuttuktan sonra tek tek streçe sarıp bekletip daha sonra da tüketebilirsiniz. Kolaylıkla bayatlamayacaktır. Çünkü hamurumuzun içerisinde hiçbir şekilde kolay kolay bayatlayan bir şeyler kullanmadık. Özellikle yumurtayı kastediyorum. Yumurta olmadığı için kolaylıkla da bayatlamayacaktır. Ben son olarak bu şekilde servis ettim. Özellikle bu tarif için, yani böyle sandviçler hazırlamak için bu ekmeği de hazırlamıştım. Tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Daha sonra sandviçin ve çıtır tavuğun da tarifini sizlerle paylaşırım inşallah. Aralarına dilediğiniz bir malzemeyi koyup o şekilde de tüketebilirsiniz. İlla ki benim gibi hazırlamak zorunda değilsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Eğer tarifimi denerseniz lütfen deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.